Sevgili izleyiciler, son zamanlarda hayatımıza stajyer ehliyet diye bir kavram girdi ve sürücü adaylarında kafaları bu konuyla ilgili oldukça karışmış durumda. Bizler de bu konuyu Mersin'de sürücü kursu bulunan Murat Bey ile konuştuk. Murat Bey hem verdikleri eğitim hakkında hem de sürücü adaylarının neler beklediği hakkında bizleri bilgilendirdi. Hep birlikte izliyoruz. Merhaba sevgili izleyenler, şimdi sizlere Mersin'den sesleniyoruz. E, Mersin Özel Doruk Sürücü Kursu'ndayız. Yanımızda da bu kursun sahibi Sayın Murat Bozkurt Beyefendi bulunuyor. Murat Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, sağ olun. E, Murat Bey, sizi biraz tanıyalım. Kimdir Murat Bey?
Evet. E, otuz üç yaşındayım. Aslen Adanalıyım. dört yıldır e, bu sektörde faaliyet gösteriyorum.
Hı hı.
Aynı zamanda trafik öğretmeniyim.
E, kurumunuzu da biraz tanıyabilir miyiz? E, merkezi bir konumda bulunuyor zaten.
Evet. E, iki şubemiz var. Birincisi Kuruçeşme'de, merkezde. Diğeri e, Yenişehir ilçemizde bulunuyor. yüzde yetmişe varan bir e, sınav başarımız var.
Hı hı.
E, hocalarımız, ekiplerimiz de hepsi sertifikalı, konusunda uzman, eğitim almış kişiler. E, bay bayan eğitmenlerimizle talebe göre hareket ediyoruz.
Hı hı.
Son model araçlarımızla. Hatta gerçek araca bindirmeden önce kursiyerlerimizi simülatörlerimiz var. Önce onda eğitim veriyoruz. E, araca ön hazırlık. E, o eğitimi aldıktan sonra gerçek arabaya bindiğinde kursiyerlerimiz hiç zorlanmadan direkt e, rahatlıkla kullanmaya başlayabiliyorlar.